Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına ilişkin, burada asıl olan yolsuzlukla mücadele ederken iktidarın kendini bu mücadele dışında tutma isteği, istisna olmaya heves olması, süreci siyasi lince çevirmeye çabalayan iştahıdır. Tüm bunların karşısında çözüm açık ve nettir dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında gözaltı kararı verilmesine ilişkin açıklama yaptı. Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, gündemdeki son gelişmeler ışığında bugün artık yüksek sesle konuşulması gereken asıl meselenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuk devleti niteliğinin uğradığı, uğratıldığı erozyon olduğu kanaatindeyiz. Kişiler ve olaylar etrafında kutuplaşarak, kamplaşarak akli ve hukukun üstünlüğünü terk eden bir tartışma zeminini kabul etmiyoruz. Kişinin suçu ispat edilene kadar masum olduğu karinesine tereddütsüz bağlı olduğumuz kadar hukukun üstünlüğüne, mahkemelerin tarafsızlığına, hakimlere hiçbir organ, makam, merci veya kişinin emir ve talimat veremeyeceğine, genelge gönderemeyeceğine, tavsiye ve telkinde bulunamayacağına da koşulsuz, şartsız inanmak istiyoruz. İşte tam bu noktada toplumun bir kesiminin hukuka olan inancının adaletin üzerine siyasetin gölgesi düştüğü hissiyle yıkıldığını, bir kesiminin ise idari tasarrufların sonuçları itibariyle devletin vakarını hale getirecek şekilde tesis edildiğine inandığını görüyoruz. Burada asıl olan yolsuzlukla mücadele ederken iktidarın kendini bu mücadele dışında tutma isteği, istisna olmaya heves olması, süreci siyasi lince çevirmeye çabalayan iştahıdır. Tüm bunların karşısında çözüm açık ve nettir. Süreci vicdanları zedelemeyecek şekilde şeffaf ve hesap verebilir olarak yürütmek, soruşturma aşamasında uygulanacak işlem ve usullerde toplum vicdanını zedelemekten kaçınmak, hızlı, adil ve tarafsız yargıya gölge düşürecek tutum ve davranışlara tevessül etmemek. Milletimiz için arka planda derinleşen ekonomik ve toplumsal olumsuzlara gebe olan bu sürecin bir an önce neticelendirilmesi en öncelikli beklentimizdir dedi.